Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir hafta sonunda tekrardan birlikteyiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Dersleriniz nasıl? Sınav notlarınız açıklandı mı? Yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın aşağıdan. Videoyu hemen durdurup yazabilirsiniz. Ha, bir de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açın ki attığım videoları ilk siz haberdar olursunuz. Yorumlarda sizi bekliyorum. Ee, en son hatırlıyorsanız biz boss'u denemiştik ve olmamıştı. Yapamamıştık. Ölmüştük. Ve şimdi bir daha deneyeceğiz. Evet. Ve altı tane lens toplamam lazım. Uhu, çok eğlenceli olacak bu. Çok hiç, hiçbir şekilde zor olmayacak bu. Çok eğlenceli olacak. Arenamızı yapmıştık zaten. O yüzden bir daha arena yapmakla uğraşmayacağız. Biz şöyle aşağı inelim. A. A. Woo. Ben şunu hala seviyorum. Bunu kimse sevdiğimi inkar edemez. Ha bu arada bu boss oyunun ilk boss'u. Biz ama ilk olduğumuz için zorlanıyoruz. Yoksa e, ben bir kere denemiştim. Aşırı kolay. Cidden aşırı kolay. Ee, öyle yani. Çok hızlı yapabiliyorsunuz. Ama biz ilk olduğumuz için yapamadık. Ee, şimdi göz çıkmasını bekleyeceğiz. Bu birazcık uğraştırıcı olacak. Alırım bir kolay. Gençler bu arada ben birazcık zombi öldürdüm yaparken ve şöyle bir şey çıktı. Bunu evime koyacağım. Ama şimdi değil. Aha burada bir tane Demon Eye var. Ya, aa, kontrolleri karıştırdım ya. Ben elimi kontrollerden çekince kontrolleri karıştırıyorum bazen ya. Neyse, toplayacağım o gözleri. Artık yeter. Artık istiyorum o. O boss'u yeneceğim artık. İlerlemek istiyorum bu oyunda. Gelmedi. Çok güzel. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Çok da uzun sürmez. Neden? Çünkü benim eskisinden dört tane var zaten. Bu arada bir şey var burada. Giymelik bir şey var. Aa. Aa. Çok güzel duruyor. Ben bunu takarım. Çok güzel. Bu arada burada çok fazla şey çıkıyormuş. Ben en fazla bulduğum yer burası.
Bulacağım o gözü ve gözleri öldürüp o boss'u çıkaracağım ve o boss'u yeneceğim. Cem, cem artık çünkü istiyorum. Aha, o ne? Bir şey çıktı. Bir şey var burada. Aa, yeni bir silah. on sekiz vuruyor bu. Bizimki on beş vuruyor. Bu çok iyi. Benim için şu anda en iyi silah bu. Şöyle öldürebilirim herkesi. Bakalım kaç vuruyor canavarlara. on dört. Bizimki kaç vuruyormuş? dokuz. E bu çok iyi. Ben bunu kullanırım. Bu çok iyi. Tamam o zaman. E, aa burada worm var. Worm çok iyi. Worm, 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 worm. Worm çok da iyi değil aslında. Şey bulunca çok iyi olacak. Ee, şu şeyden. Neydi onun adı? Bir tane yakalama aleti vardı. İsmini biliyorsanız yorumlara yazın, ben hatırlamadım. Kelebek yakalama aleti var bir tane böyle. Onlardan aha iki tane. Bunları öldürmem lazım. Aa, lens çıktı birinden. Bundan da çıkarsa yapabilirim. Gel hadi gel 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 gel. Hayır gitme gel. Hayır gitme gel. Gitme gel lütfen gel. Lütfen. Lütfen. Gitme. Tekrardan gece olmasını bekleyeceğim. Çok güzel. Uf. Sabah mı yani şu anda? Güneş yok aslında. beş tane var bizde ama altı tane lazım. Sandığımda var mıdır acaba ya? Yok, burada da yok. Ya ben gene beklemek istemiyorum. Çok şansım vardı. Neden oldu böyle? Çok uğraşmıştım ya. Neyse bir tane daha buluruz ya. O kadar da şey bir şey değil ya. Yani o kadar da şey bir şey değil. Çok da abartılacak bir şey değil. Oo, mushroom yiyelim. Güzel. Senden ne çıkar mı? Çünkü ben gene gece olmasını istemiyorum da. Senden lens çıkar mı acaba? Çıkmadı. <laughs> Ya yeter, delireceğim artık. Bir tane daha gelebilir mi? Bak sabah göz, kendi gözümü kırsam. Olmaz mı? Buranın müziği çok iyiymiş lan. Sabah yağmur yağınca bir garip bir ses geliyor.
Yağmur müziği yapıyorum şu anda. A, a, a. Senden lens çıkar mı? Çünkü benim çok acil lense ihtiyacım var. Yağmur müziği. Yağmur müziği. Yağmur müziği. Yağmur müziği. Yağmur müziği. Yağmur müziği. Yağmur müziği yapıyorum ben şu anda. Aa, aa. Tamam. Bir gece olmasını beklememiz lazım. Beklerken de kasılalım bari. Ee, başka mağara bulmak istiyorum çünkü bu, bu mağaralardaki her şeyi ben sömürdüm. Tın tın. Tamam, normal müziğe döndü. Yürürken arkadaşlar mermi topluyorum. Çok güzel bir şey. Yürürken mermi topluyorum. Ve gitmeye devam edelim. Yürürken seed topluyorum bilmeyenler için. Yürürken çünkü şöyle bir şey yapıyorum. Bunlar çiçekleri kırıyor ve seed veriyor bana. Bu seed, seed demek bu arada tohum demek arkadaşlar. Bu da tohum atıyor. Yani oktan bile yani fazla güzel yani. Öyle diyeyim falan. Öyle diyeyim size. Şuradan girsem mi? Artık ben buraya geçebilir miyim? Buranın sonunu çok merak ediyorum. Nasıl bir yer acaba? Gitmiş miydik biz? Ben unut ben gittiğimizi hatırlamıyorum çünkü. Dırın. Dın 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 dırın. Hayır hayır ölebilirim. Hayır ölmemeliyim. Ben ona bir tuzak kurayım da o görsün. O gördü. İçeyim bari şundan da can alayım. Abi inşallah buradan düşmem. Neyse wood platform koyayım. Kalan wood platformlarımı koydum. Ve şimdi şunları öldürmem lazım. Ölüm kalım meselesi çünkü bunlar. Hadi kaç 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 kaç. İnşallah önüme bir şey çıkmaz.
Bu arada havalı hareketler yapabiliyorum artık bundan. Öl. Hiç bana değme. Hiç, hiç gerek yok. Hop. Bom. Çok iyi. Ondan da kaçtık. Ve şimdi şunu öldürmem lazım. Çok sıkışık bir durumdayım şu anda. Buralar neden bu kadar böyle ben anlamıyorum. Ama ben saçma saçma konuşmaya başladım. Neden böyle oldu ben de anlamadım. Ve şu anda çok saçma oynamaya başladım ve öldüm. Neden? Neden? Sanırım gece olmasını beklemek zorundayız. Kendime bunu kabul edemesem de zorundayım. Buna zorundayım. Ciddiyim. Ama benim yeni bir planım var. Çölü de geçeceğiz. Çölün ilerisini de geçeceğiz. Ve başka bir şey bulabilir miyiz? Bir, bulabilir miyiz acaba? Biz geçmiştik, geçmemiştik diye hatırlıyorum. Geçtiysek de bir hafta geçti aradan. Nasıl hatırlayayım? Öl. Öler misin? Seni öldüreceğim. Tamam, bunun içinden bir şey düştü. Bunları toplayacağım, bir işe yarayabilir. Ve şimdi gideceğiz buranın sonuna. Sonrasında bunun sonundan öyle gideceğiz. Oradan sonra daha çok gideceğiz. Daha çok gideceğiz. Daha çok gideceğiz. Bugün gideceğiz de gideceğiz. Gece olduğuna gider. Gideceğiz de gideceğiz. Tamam. Gideceğiz de gideceğiz. Gideceğiz de gideceğiz. Yol alma müziği açıyorum. Dın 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 dın. Ben yol alıyorum. Gece olmasını bekliyorum. Ben yol alıyorum. Gece olmasını bekliyorum. Dım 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 da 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 da. Dın, dım, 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 dım. Buraya girmemiş olabilirim ben. Neyse şunları toplayayım. Bunlar önemli. Önemli. Şu anda benim için önemli. Gençler. Bunları kullanacağım artık yol yaparken. Çünkü yani daha basit oluyor.
Yani çok daha basit olmuyormuş ama birazcık daha basit oluyor gibi. Aa, ben bunları alamıyormuşum. Şunları birleştireyim. Ben neden bunları birleştirmiyorum? Tamam, tinor aldık. Şunu da kıralım. Tinor. Tinor, tinor. Buraya girelim mi? Girelim bence, evet. Bir şeyler buluruz belki. Şimdi o müzik çalacak. O müzik neden çalmadı? Ney beni öldürdü az önce? Gençler beni orada hiçbir şey öldürmedi. Siz de görmediniz mi? Videoyu başa alın. Bakın. Abi olamaz. Kimse hiçbir şey beni öldürmedi ki orada. Gene giderim. Çünkü ben işsiz bir insanım. Ve şimdi gidiyorum ben. Çölün gene sonuna. Ama siz sıkmamak için alayım bir kolay gelsin. Gençler az önce size gösteremedim ama kırdığım bir tane vazo patladı. Ciddiyim. Vazo patladı. Neyse, sorgulamayacağım. Bu oyundan her şeyi bekliyorum çünkü artık. Ee, şimdi güneşin konumuna bakacağım. Artık gece olsun istiyorum çünkü. Ben giderken de gece olmuş zaten. Ee, şimdi gidip o boss'u yeneceğim artık. Yeneceğim. Yeneceğim. O boss'u hiç sevmiyorum. Çünkü uçuyor. Ve bana doğru atılım yapıyor. Ve benim yerimi çok fazla kısaltıyor. Ve o boss'u yenmek istiyorum. Bir tane o boss'u elime sürmek istemiyorum. Huh. Sinirimi attım. Bu arada gece oluyor. O yüzden evin, evin oraya geri dönüyorum. Ve gece olmak üzere. Ve gece olmak üzere. O boss'u yeneceğim. Sakinim. Ben hiç sakin olmadığımı gördünüz mü bu dünyada? Ben çok sakin olurum. Ben her şeyde çok sakinimdir. Ben çok sakinimdir. Anladınız mı? Ben çok sakinimdir. Ben çok sakin bir insanımdır. Anladın mı? Hoparlör diyorum sinirden. Ben Ben çok sakin bir insanımdır. Tamam. Huh. Bu arada bilme, bilmiyorsanız bir tane detay vereyim. Shift'e basınca ışık kaynağını elinize alıyorsunuz. Direkt altta olsa bile, envanterinizin altında olsa bile şöyle shift'e basarak ışık kaynağını elinize alabiliyorsunuz. E sonunda gece oldu. Gel bakalım. Bir tane bir tane göz bulmak istiyorum. Sadece bir tane. Bir tane istiyorum. Sadece bir tane. Hayır, bir tane istemiyorum. Belki bir taneden çıkmaz. on bin tane de istemiyorum. O ikisinin arasında bir şey istiyorum. Aa, göz, göz bulabilir miyim? Ee, göz göz üzüm üzüme baka baka kararı. Bu bilgiyi de alın, ne yapıyorsunuz yapın. Öylesine ve öylesine vereyim dedim. Söyleyesim geldi. Ee, şimdi şunu ben uzaktan şunu şunla öldürme işine bayılıyorum. Evet, çok seviyorum bu işi. Çok aşağıdan da isabet ettirmek istiyorum. Headshot. Şimdi e, bir tane göz görebilir miyim acaba? Bir tane göz gelebilir mi acaba? Bütün gece boyunca bir tane bile göz gelmezse. Hah, göz göz. Lütfen. Lütfen. Lens ver. Lütfen. Sana yalvarıyorum, lens ver. Yes, yes, lens. Hızlıca gidip o, o boss'un loot'unu alıp hemen gidip onu öldürmek istiyorum. O boss'tan nefret ediyorum. Üf, çok heyecanlıyım. İnşallah bu sefer yapabilirim. Çünkü bir kere hakkım var. Ölürsem boss gider. Bak, bin tane istemiyorum dedim. Bin tane yolladım. Bir tane bir ararsam bu arada on beş tane çıkar. A- az önce kaç tane çıktı? Bir tane, bir taneyi zor bulduk. Aramıyorum. Şu anda aramıyorum. Ve kaç tane kaç tane çıktı sizce? Üç tane üst üste. Öl. Bu oyunu ben birazcık seviyorum, birazcık sevmiyorum. Sevmemenin nedeni gördünüz az önce neden sevmediğimi. Sevdiğimin nedeni oyun çok iyi.
Yani yüklemek istiyorsanız Steam'i indirin. Steam, Steam'in içinden bulun, oynayın. Oyun paralı bu arada. Ee, yani öyle, oyun paralı. Bu bir de şey değildir, sponsorluk değildir. Sadece oyunu oynuyorum ve oynayabilirsiniz diyorum. Yani o, o kadar, sadece o kadar. Aa! İnşallah su var. Oraya geri gitmek istemiyorum. Yeter artık. Oraya geri gitmek istemiyorum. Hayır. Gece de bitecek. Bak ben kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle boss'u çağırırken sabah olacak. Yüzde yüz eminim. Boss'u yenerken sabah olacak. Yüzde yüz eminim. Yüzde bir milyon eminim. O yüzden ben, ben bir sabah olmasını, ondan sonra da akşam olmasını bekleyeceğim. Sabah olursa eğer. Hızlıca gidip ya da hızlıca gidip o boss'u yenmeye çalışabilirim. Çünkü gecenin yarısına geldik bile. Benim hızlıca oraya kadar gitmem lazım. Gidip ölmeden gelip o boss'u yenmem lazım. Ölmeden ama ölmeden. İşte ben bir milyon kere öldüm bu oyunda, biliyorsunuz. Bu arada attığınızda daha çok hasar verdiğini düşünüyorum. Çünkü döndürürken çok da hasar vermiyor. Hadi gidip yapabilirim bunu artık. Hadi. Bak, yanlışlıkla kırdığım bir tane vazo patlamazsa bu işin çok kolay hallolacağını düşünüyorum. Çünkü patladı. Bunu deneyimledim. Bu yüzden bir daha yaşanmasını istemiyorum. Aşağıda su mu var? Su var. Ya da aşağı şöyle inebilirim. Ve sonunda Suspicious Looking Guy. Suspicious Looking Guy. Bunu atabilirim. Buna gerek yok. Beni öldür. Şimdi ölmek istiyorum. Yok ya da ölmeyeyim. Ve şöyle bakalım potion. Ve içelim şu potion'umdan. Ve direkt çağıracağım. Direkt çağıracağım ve savaşacağım. Hadi. Bunu yapabilirim. Bu sefer yapabilirim. Eğer yaparsam, eğer yapamazsam Bir daha başlamak zorunda kalacağım. Bütün işimi, bütün emeğimi çöpe gitmiş olacak. Ve bu sefer yapmam lazım. Lazım. Bu sefer yeneceğim. Bu sefer yeneceğim. Hayır. Hayır. Hayır, ölemem. Hayır. Canım çok az. Hayır. Bu boss'u bu sefer yenmem lazım. Hayır. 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 Çok uğraşmıştım bu boss için. Bu boss çok zor. Hayır. Gözleri öldürüp bak bir de küçük gözleri hala geliyor ya. Abi. Çok uğraşmıştım bunun için. Sabah beş beş oyun günü geçti. Bir kere bile göz çıkmadı. Ondan sonra da ben gözü buldum. İçinden lens çıktı. Gittim bir kere öldüm orada. Ondan sonra geri gittim ve Suspicious Looking Eye yaptım. Ondan sonra da gelip boss'a yenildim. Şimdi hepsini bir daha yapmam gerekiyor. Ama bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Üç kere söyledim biliyorum. Dilime takılıyor bu. Bay bay.